Kar yağar kar üstüne, ağam yar, denem yar, yar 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 yar, yar sevmiş yar.
Hüseyin Recep Topal, bin dokuz yüz elli altı Devrek doğumlu. E, Sipahiler Köyü muhtarıyım. E, ilkokulu köyümde, eğitmenli okulda okudum. Ondan sonra Eğerci İlkokulu'nda devam ettim. E, Kırşehir Eğitim Enstitüsü'nden öğretmen olarak e, mezun oldum. E, eğitim anlamında ülkemize hizmet ettik, bölgemize hizmet ettik. Ama köy muhtarlığı da ayrı bir görev. Ee, biz kendimizde hiç boş durmayan insanlarız, sülalecek kuaförüz biz. Daha ticaretin değişik kollarında faaliyet gösterdik. Orman işletmesinde mesaici olarak çalıştım. Yani boş durmak yok yani. E, bu, bu vesileyle yaşımın sonuna doğru da Yapabildiğim kadarıyla köyümüze hizmet etmeye ve çevremize yararlı olmaya çalıştık. Köyümüzün ismi e, tarihten gelen bir isim, Sipahi. Daha önce görüntülerde de e, yansıyan Asar Kalemiz var. Asar Kalemizde Sipahi askerlerinin bulunduğunu e, söylenmektedir. Tarihi kalıntılar da buna işaret ediyor. E, ve derneğimiz, İstanbul'da kurulmuş olan derneğimiz, Sipahi Der Derneğimiz, amblemde e, ki yerini Kocaçam ve Asar'ın görüntüleriyle temsil etmektedir. Derneğimizin kuruluş aşamasında da çok çeşitli etkinliklerine katıldım. Köylümüz, arkadaşlarımızı katılmasına vesile olmaya çalıştık. Dernek üyelerimizin de e, gayretleriyle köyümüzde de büyük bir etkinlik oldu. Bu bir orman piknik alanımız var bizim. Orada e, kendi bünyelerinde, güçleri sayesinde değişik etkinlikler düzenleyerek köyümüzü tanıtmalarına yardımcı oluyorlar. Biz de bu konuda çok mutluyuz. Köyümüzün nüfusu yüz elli hane var e, ve yüz altmış nüfusu var. Köyümüzün üç mahallesi var. Sipahiler Merkez, Çöpçüoğlu ve bulunduğumuz mahalle Oğmanlar Mahallesi. Köyümüzün geçim kaynağı genelden e, maden emeklisi ve Almanca, Almanya emeklisi olmak üzere e, gruplara ayrılır. Ancak bunun arkasından da e, tarımla meşgul olan, ormanla meşgul olan arkadaş gruplarımız da var. Tabii ki cenaze özlenmeyen bir davranış ama bu cenazeden de kaçamayız. Cenazemiz e, örneğin köyümüzün dışında olursa köyümüze geliyor. E, yasını tutuyor aileler. Ve son zamanlarda biz onu oturtmaya çalışıyoruz. Cenaze evinden e, herhangi bir yorgunluk olabilecek bir davranış yapmamaları için uğraşıyoruz. Yani köy konaklarımız var. İşte sabahleyin bu köy konaklarına misafirlerimiz, gelen misafirlerimize kahvaltı ya da yemek vermeye gayret gösteriyoruz. Ve cenazemizi de güzel bir şekilde defnedip o akşam köy konaklarımızda Kur'an'ını yapıp öyle yedisiydi, kırkıydı, elli ikisiydi devam ediyor. Köyümüzde köy makarnası var. Ee, bu cevizli.
Tabii ki şimdi son zamanlarda soslu moslu da yapılıyor. Yani bu dışarıdan gelen kültürle birlikte. E, mısır çorbası meşhur. Tarhana çorbası çorbalardan. Karamancar dediğimiz lahana yemeği. Lahana yemeklerinin kızartmasından tut sulu yemeğine kadar yapılıyor. sekiz yüz rakım, deniz seviyesinden sekiz yüz rakım yüksekteyiz. Ve havası çok güzel bir hava. Yani temiz, oksijenli bir hava. E, ilçeye uzaklığımız yirmi sekiz kilometre ama köyümüzün kısa, başka bir kes, kısa yolu var. O yirmi iki kilometre. Çok değerli vatandaşlarımız, her zaman köyümüzün adının duyurulması makbuldür. Çok değişik etkinliklerle tanıtım faaliyetlerinde bulunmuş bir insan olarak bu tanıtımın da sizlere hayırlı olmasını dilerim. Bunun unutulmaması için ellerinizden gelen faaliyetleri yapmanızı beklerim. Özellikle dernek bünyesinde çalışan genç kardeşlerimiz, çocuklarımız, faaliyetlerinizi biraz daha artırın, geliştirin ve köyümüzü dünyaya tanıtalım. Sayın Belediye Başkanım, bu projede, bu projeyi uygulayıp, bu projede çalışanlar, bunun mutfağında görünenler, e, görünmeyenler, herkese teşekkür ederim. Bizim köyümüze de böyle bir yer verdiğiniz için. Tabii ki başta e, köyümüz Sipahiler Derneği yöneticilerine, üyelerine, herkese teşekkür ederim.
Yar sevmiş yar üstüme, yar sevmiş yar üstüme. Varsın sevsin neyleyim am yar, tanem yar, yar yar, yar yandım. Turp yemiş nar üstüne, turp yemiş nar üstüne, turp yemiş nar üstüne.
Ben Mehmet Göcen, Devrek doğumluyum. üç on sekiz bin dokuz yüz elli dokuz doğumluyum. Sipahiler dediğimiz köy zamanında bizim çocukluğumuzda olan şartlar, olan yaşantı, olan geçim ki o şu andaki duruma göre, şu andaki zamana göre o zamandan hiçbir örfü adetlerimiz, bazı geleneklerimiz sürdürüyoruz ama hiçbir şey kalmadı. E, Sıfırla, sıfırlanmış oldu. Ne bileyim, e, şartlar olsun, insanlar olsun, iklimler olsun çok değişti. Değişik bir halimiz oldu o zamanlarki zamana göre yani. Ve o zaman e, hiçbir boşluğumuz yoktu.
O işten gelirdik, o işe giderdik, e, oraya koşardık, buraya koşardık, işlerimizi görüyorduk. Bir de artı e, komşu olaraktan yardımla, yardımlaşmamız olurdu, birbirimize kaynaşmak olurdu. E, gelip gitmeler, e, birbirimizin iş alçak yerlerini kaldırırdık. Yar, birbirimize çok yardımcı olurduk. E, şu, şu andaki yaşantı e, onlara nazaran çok gerideyiz yani. Ki şimdiki teknoloji yoktu o zaman ama şimdi daha kolaylık var. O zaman bu kadar kolaylık yoktu yani. E, zor zoruna e, ne yaparsak yapalım. Hani doğru dürüst yolumuz yoktu, elektriğimiz yoktu, suyumuz yoktu. E, suyu kofalarla taşırdık. Şimdi Allah'a şükür ormandan gelen sularla kolaylık olaraktan sağlıyoruz geçimimizi. Allah onlara bir kolaylık versin. Bizim Sipahiler köy olaraktan oradaki arkadaşlarımız var, yeğenlerimiz var. Mevlüt Ucuz var, Ali Kelebek var. E, yeğenim Lüt, Lütfi Çeribaş var. Dernek başkanları, dernek yöneticileri. Onlara Allah kolaylık versin. Buradan e, sevgilerimi, selamlarımı yolluyorum ona.
Yarim gez de gel, badeleri süz de gel. Zerhoşum ben çezemem, düğmeleri çöz de gel. Aman ben yarim gez de gel, badeleri süz de gel.
Muzaffer Göcen. Allah, şimdi bu köy e, gördüğün gibi çok güzel bir yerindeydi. İnsanlar kalabalıktık haliyle. Komşular, herkes buralardaydı olanlar. Ekin, çiftçilik vardı, çiftçilik yapıyorduk. Davar, ne bileyim koyun, <laughs> inek, her neyse bunlar vardı. Manda vardı haliyle. Ondan sonra işte buranın şeyleri buydu. Köy işleri hep e, imece usulü yaptardık. Vallahi işte gereken ne iş düşüyorsa hani gücünün yetmediği her işe yardımcı olurlardı komşular birbirine. Yani gücün yetmediği zaman komşuma çağırıyorduk. E biz burada okuduk işte. O zaman bu yoktu o zaman. Bizim okuduğumuz zaman ahşap bina vardı burada. Eğitmen, e, tabii o zaman eğitmen diye geçiyordu öğretmen, e, hocalar. E, eğitmen olarak okuduk biz. Eğitmende okuduk diyelim. Üçüncü sınıfa kadar okuduk. altmışlarda mı çıktı bu ilkokul beş bizim Eğerciler'de başladı. E bir disiplin vardı o zaman tabii çocuklar yetişmesi için. Bir çapa vardı. Öğretmenine sahip çıkıyordu. Diye. Sen benim çocuğumu niye dövdün demiyordu. Veya niye azarladın demiyordu. E, o zaman da yetişmeler daha yetişkin oluyordu o zamanınki gençliği haliyle. Asker uğurlamaları ya toplanırdı işte, herhangi bir delikanlı askere gidiyorsa komşular toplanırdı. Onu selavatlardık işte aynı gördüğümüz gibisine. Herkes için öyle de köyünü ister istemez seviyor. E, biz de köylerimizi sevdik. Bırakamadık.
Çözemem, Düğmeleri çöz de gel.
İsmim Neşet Çeribaş. bin dokuz yüz kırk sekiz doğumlu. Sipahiler Köyü'nde doğdum ve aynı köyde yaşıyorum. Gençliğimizde biraz o zamanları, gençlik çağlarımızda e, burası hayvancılıkla falan e, idare olunurdu. Genelde herkesin evinde hayvanı, davarı, koyunu vesaire şunusu bunusu vardı yani. Ya tarım, tarım işini bizim büyüklerimiz yapardı. Çocukken onları e, biz yapmazdık. Hani biz koyuna giderdik, sığıra giderdik vesaire işte öyle. Ekmek fırında olurdu. Köy fırınlarında. E, değirmenler vardı, su değirmenleri o zamanları. Yani ekilen ekilen toplanıp e, yıkanıp kurutulurdu. Giderdi anasının değirmene, un alıp gelirdi.
Sabah kalkıyorduk yavrum. E, çocuğun oluyor. Çocuğuna bakıyorsun, iniyorsun, hayvanlara bakıyorsun yerde. Ondan geri kovan onları kovuyor. Ondan geri evinde ekmek mi yok, yemek mi yok. Onları yapıyor. Duruma yok. Bu şimdi onları bilmiyor. Hep ekiliyordu. Ekin ekiliyordu, misir ekiliyordu, darı ekiliyordu. Darı vardı önce. Çok çileydi hakikaten. Yok yavrum, tanışma yok. <laughs> Tanışma yok. Düğülüye geliyorlar, istiyorlar. Ondan geri Allah'ın amin çağırdıktan geri öyle öyle görücü usulü oldu. Eskisi, eskiden böyle bir şey yoktu şimdiki gibi. Bizim oran geçerken gördüm, bayrama geldik. Bayram geziliyordu evveli. Bayramda gördüm, başka da görmedim. Muayeneye gidiyor, ev muayene derlerdi. Böyle kısılıyorum ben. Evveli öyle bir şey yoktu yavrum. Seysene gidiyordu. İşte çörek yapıyorlar canım. Ondan bir şeyler yapıyor. Oğlan evi mesela kız evine eletiyor. O güne gecesi çöreği kesiyorlar. Başında kesiyorlar mesela. Dağıtıyorlar çöreği, gına dağıtıyorlar öyle. İkinci günde gelin alma geliyor. Ondan geleceğim esas düğüne. Esas düğünde yalan o gün, ikinci gün. Mesela oğlan evine kız tarafı düğüne gidiyorlar. Akşamüstü de gelini alıyorlar gelip de. Atına, atına öyle şey yoktu ki ne. Çok sağ olun, teşekkür ederim yavrum.
Görüp, görüp de tanıyanlara selam olsun.
Hepsine de saygılar, selamlar.
Aydın Kırış. Şimdi genellikle çoğu köyümde geçti benim gençliğim. Gurbet hayal şeyim de var, meslek icabı, inşaat ustası olarak. Gençliğimizde burada bütün haneler doluydu. Reçberlik vardı, öküz, inek, neyse yani. Davar koyun herkeste. Yani hayat öyle devam ediyordu yani. Madenciler vardı, babalarımız, atalarımız. Sonra sonra bu maden işi biraz sıfırladı buralarda. Benim köyümde en çok sevdiğim şey, yani köyümde durmak bir kere. Doğasıyla. Yani köyümü çok seviyorum ben. Çünkü ben büyük şehirleri çok gezdim. Bana büyük şehirler hep verseler gözümde yok, olmaz. Şimdi insanın doğduğu yer, büyüdüğü yer bambaşka oluyor. Akşamları üç dört kişi bir yere gelir, gelir, gelirdik arkadaşlar biz. Ev eve gezerdik. Elektrikler yoktu o zaman. Gezerdik, sohbet, muhabbet. Ha, bizim köyümüzde kahve alışkanlığı da yoktu. Kahve de yoktu. Öyle sırayla bir akşam Ahmet'te, bir akşam Mehmet'te vatandaş sohbet ederlerdi. Sabah oldu mu herkes işine. İnsanlar geçmişini unuttu şimdi. Şimdi hep hazır olacak. Şimdi bizim vatandaşımıza para çok olacak, iş olmayacak. Gece ikide yatacak, gündüz on ikide kalkacak. Onu ben e, bu şeyde yaptım ya, iki bin on dokuzda bir de korona olayı çıktı ya. Ya benim de damat var Adıyamanlı. O da çok merak etti onu. Baba yapalım yapalım. Onu biz öyle yapa yapa öyle yaptık onu yani. Orada genellikle arkadaşlarım geliyor bizim. Mesela muhtarım falan gelir. Biz sohbet, çay, kahve işte. Hanımla açık şey <laughs> kahve değil de. Yok evde şimdi onlar televizyona bakıyor. Film seyrediyor. Ben de filmden hoşlanmıyorum. E ben de genellikle spor veya haber kanalını izlemek istiyorum. E diyor bana şunu aç bunu aç. Ben dedim tantana fazla büyümeden şöyle gidiyorum oraya doğru. Ondan dedim filmi seyretsin. Ya çayımı demliyorum. Otururum, müzik de var orada, benim radyom da var. Oradan geliyorum evime. Teşekkür ederim sizi buralara gönderdikleri için. Bizden ilgilendiğiniz için.
Kıramadım kızını. Aldım Türkmen kızını, am yar, tanem yar, yar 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 yandım. Çekemiyorum nazını, çekemiyorum nazını, çekemiyorum nazını, çekemiyorum nazını. Anam yarim gez de gel, badeleri süz de gel. Zerhoşum ben çözemem, düğmeleri çez de gel. Aman yarim gez de gel, badeleri süz de gel. Zerhoşum ben çözemem, düğmeleri çez de gel.